Evet arkadaşlar, bugün tam tamına 2100 kupa olana kadar oyun oynayacağım. İnşallah 2000 kupayı yaparız. 2000 kupada çünkü Frank'imi açacağım. Üçüncü olduk. Nita çok OP bir karakter bence şu anlık benim için. Şurada bir karakter olması gerekiyor mu? Yokmuş. Burada var mı? Dynamike mi? Yok. Onun gibi bir tane kostüm var ya, ondan dedim. Hadi yatır. Frank. Oğlum Frank çok güçlü bir karakter. Çok şey de. Al hadi ayımı. Ay seni bir dövsün. Oy benim ayım döver. Al ayı. Yersin. Döverim ki ben bunu. Ez. Ezvin. Artı 10 kupayı aldık bile. Yani bana neredeyse 200 kupa lazım. 200 kupa da çok basit bir şey bence. <clears throat> Gamer Uvu. Gamer Uvu. Ver bakayım aslan. Ben bunları vurayım. Şu ikilileri alayım önce. Benim ayı birilerine vuruyor bu arada. Aynen gidiyor şimdi. Of. Cana bak, cana bak, cana bak. Artı 10 daha. Bu arada ben sezonluk görevleri bir gün yapıyorum ondan arkadaşlar. Bak buradan Supercell'e sesleniyorum. Abicim biraz daha görev verin. Ben görevleri hızlıca bitiriyorum. Bana birazcık daha görev verin. Bir de şu Brawl Pass ilerlemesini ücretsiz olan halini birazcık güçlendirin ya. Çok kötü. Para yok zaten.
Ölmeden önce öldürdüm. Yani ondan kurtulma şansım yok benim. Ne yapabilirim? Yani iki kupayı da çukkaladım. Nice. Kupa olsun da ne oluyorsa olsun. 100 kupayı aynı anda kazanabilsek çok güzel olur da işte. Nita. Nita. Oğlum ultiyi getirin bana. Bak orada küç. Döverim ki. Alayı.
Okay, challenge accepted.
Ultimi kullandım. Motherfucker. Oğlum. Neyse bu sefer de şanssızlık, helal olsun. Çok kolsuzum. Devam edelim arkadaşlar. 4 kupa değildir. Kore mi? Direkt ultiyi basabilsem daha iyi olur da işte. Oğlum nasıl? He, o iki kere. Neyse bir kupa değildir. Bir kupa değildir. Nice. Nita'yla 200 kupa toplayacağım tam tamını. Bir saat sürebilir arkadaşlar. Ne yapalım yani? Kar. Şunu da alayım da. 3000 de biraz fazla vurmuyor mu sanki? Oğlum ben öldüm. Beni sal. Oğlum beni sal diyorum sana. Ya gıcığına mı yapıyorsunuz lan? Lan oyunu sileceğim ama yeter. Bu ne?
Şerefsiz ya. Tamam yeter yeter bu kadar. Emz. Oğlum Emz çok şey ya. Çok şerefsizce. Yani Emz'i oynuyorsun, adamlar
They say she's too wrapped up in herself.
hiçbir bok yapamıyor.
Hashtag haters.
Kostümünü de aldım. Oo. Alır mıyım bunu?
Hashtag no filter.
Yok. Emz'in zaten kostüm güzel de işte. Böyle Vezney'deki o dansı yapıyor ya. Abi ben anlamadım. Devil. Şeytan.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. Try my new perfume.
Hashtag here.
Let's go.
Biber gazı. Tarım. Harbiden tara. Tara. Kolej. Hadi.
Can I ooh?
Korkunç karizma ultisini atalım da kazanalım.
Look at me. Not from that angle.
Bırak evladım, hareket etme, sen seni fark etmiyordum.
Gotta get rid of that smell. Can I ooh?
<laughs> Kaçamaz. Göt. Uy. Proyum be.
Winning.
10 kupa artı. Hadi bir kere daha birincilik. 20 kupa olsun, sonra gerisine bakarız. 32 kupayı öyle kazandık. Lan. 32 kupa oradan.
I'm not here for the trophies. Try my new perfume.
Şöyle kullanmam gerekiyor. Böyle daha çok vuruyor. Hasar olarak en uzağımdaki daha da fazla hasar yiyor. Yani bunu böyle yaparsam
Gotta get rid of that smell.
Gotta get rid of that smell.
Şimdi şunu alayım da. <clears throat> Şurada bir tane adam var. Fark ettim. Ha, orayı kaçmış. Oğlum zaten şu ulti yavaş yavaş hareket ettir. Bir de 600-600 hasar vurduğu için çok güçlü.
Hashtag winning.
Rahat rahat hareket indirebiliyoruz. Artı 20 oldu sanırım. Ya da 30 mu ne? 20 oldu. <clears throat>
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Oo, Colt. Canı ne kadar fazla.
Try my new perfume. And I
Bu güçlendirmiş. Oğlum. Ama önce o öldü. Bana ne, bana ne, bana. <laughs> Oğlum. Kendi sonumu hazırladım. Neyse kazanırım, sıkıntı yok. Gerber.
I'm only here for the trophies.
Nereden biliyor bu?
And I
Oğlum oraya da atamıyorum ki.
gotta get rid of that smell.
Al.
Hashtag winning.
Hashtag winning. Hashtag kazanıyorum anlamına geliyor bu. Kazanıyor mu la ben? Hemen bunları alıp
Gotta get rid of that smell.
hadi.
Look at me. Not from that angle. Gotta get rid of that smell.
Hadi, hadi, hadi. Al. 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 Koydum. Sanırım şu anda 32 puan kazanmış olduk. Az daha çalışalım. Bundan 100 kupa falan kasayım ya da 50 de olur. Şimdiden 30 oldu bile. 2 maç yapalım bundan. Sonra diğer bir tane karaktere geçelim.
I'm only here for the trophies.
Hemen şurada 3 tane var. Bunları direkt şöyle yapacağım.
Try my new perfume. And I
Oğlum ölüyorum. Buna mı? Oo, canım çok kötü. Onu kovarım da sıkıntı yok yani. Bi senin ben.
Try my new perfume. And I
Hadi oğlum. Hadi man. Şurada bir yerlerde bir tane adam olması gerekiyor. Heh, arkada benim eşyalarımı.
Hashtag no filter.
Oğlum.
Gotta get rid of that smell. Oh my god, get your friendship bracelet.
Adam ikimizi aynı anda nasıl öldürdü? Arkadaşlar bence yeter bu kadarı.
They say she's too wrapped up in herself.
Gerek yok. Bak 41 bile olmuş. Oo, 2000 olduk. Hemen Frank'i deneyeceğiz. Frank. İşte benim oğlum. Gizemli savaşçı açılıyor. Tabii ki de Mortis'i seçeceğim. Seçmeyeni düzlesinler. 2500'de şöyle bir şey var. 500 tane. Hadi Frank. Oğluşum benim. Bakayım bunun kostümünü alabiliyor mu? Alamıyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne alakalı? Kaç level? 5 level şu anlık. Hadi be aslanım. Seninle iyi şeyler başaracağımızı düşünüyorum. Hadi. Ultin zaten eşek gibi. İnşallah kazanırsın. 2000 kupa olduk arkadaşlar. 2100 kupa olsak yeterli bence şimdilik. 2000 kupa olsak senle. Oğlum gücü absürt. Niye öleceğine mi üzülüyorsun kanka? Hadi bakalım ulti gücü. Yani çok da güçlü değil. Bence. Şuralarda bir yerlerde hop yakaladım.
Bakalım yok. Oradaymış. Uy, koydum. Koydum da oturtturdum. Şimdiden çok fazla kupa kasacağımıza inanıyorum. Kupa cukkaladık. Cukka. Yo yo, ne alaka? Bence en iyi karakter Frank. Şahsi görüş. Hemen seni de alalım. Louis'cim canım benim. Kafana. Hadi. Şahsi görüş onu atanın ben de. Ya boşa vurduk onu da, neyse ne olacak. Zaten eşek gibi vuruyoruz. Oo, 10 tane kazandık bile. Bize karşı gelecek adamı bilmem ne yapsınlar. Hadi. Bu karakter de çok güçlü bence. Çünkü şöyle adam zaten küçük küçük şeyler atıyor. Bir de onun üzerine canını gördünüz mü? Eşek gibi. Ve sadece 3 tane almış üzerine yük. Oğlum nerede lan bu? Alan bitti. E abicim alan... He. Bye. Vallahi bu maymuna bak. <laughs> 21 kupa. Şu anda kazandık. <clears throat> Direkt şunu alalım. Hadi. Piper bak. Canım evladım.
La yürü git. Hadi. Lan babam nereli? Çok hızlı vuruyordu. Vuruyordu. Oğlum aşırı iyi. Ben bununla yenilmem ki. Önüme Edgar çıkmadığı sürece ben bununla yenmem. Yenilmem daha doğrusu. Oğlum sana çok gıcık oldum ya. Al. Kim kime? Dum. Neredeyse 40 kupa kazandık bu karakterle. Arkadaşlar 33 mü ne şu an kazancımız. <clears throat> Oğlum ben böyle 2500 olurum ki. Hadi. Hop. İlki bundan cukkaladık. Aşırı hızlı vuruyor bir de. Senin de kafana vurayım. Dümdüz bunu harcayacağım. Çünkü şu sandıklar kara diğerlerine göre daha güçlü. Bence. Oğlum onun şeyi de çok güçlü ki ya. Onun sıktı. Canı da fazla onun ya. Hiç beğenmiyorum bu karakteri yani. Karşımda düşman olarak. Diğer türlü şey. Oğlum niye sıkmadı bu bana? Bot demeyin çünkü botların ismi bot olarak yazıldığı için. Bot 1 2 3 falan diye çıkıyor onlar. Bunlar bot olamaz. Olamaz. Öyle de böyle saçma salak olamaz. <laughs>